Herkese selam. Değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizinle birlikteyim. Bu videomuz değerli arkadaşlarım FIFA Mobile 2023 versiyonuna gelecek olan Dünya Kupası turnuva etkinliği ya da Dünya Kupası turnuva modu, ondan bahsedeceğiz. Bir de değerli arkadaşlarım aşağı yukarı çıkış tarihi belli oldu. Onu da sizinle paylaşacağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, bize destek olmak içinse videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu konuyla ilgili yorum, görüş ve önerilerinizi de video yorum kısmına bekliyorum. İsterseniz videomuzun detayına geçelim. Değerli arkadaşlarım, FIFA Mobile 2023 versiyonu biliyorsunuz betası geçen haftalarda çıkmıştı, yayınlamıştık. Ama oyunun çıkış tarihi belli değildi. Şimdi şöyle söyleyeyim size değerli arkadaşlarım. FIFA Mobile yetkilileri dün FIFA Mobile Twitter hesabında bir paylaşımda bulundular. Bu paylaşım neydi? Bu paylaşım değerli arkadaşlarım biliyorsunuz 21 Kasım'da Katar'da düzenlenecek Dünya Kupası finalleriydi değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz Dünya Kupası finallerinin lisans hakları EA Sports'ta, yani FIFA'da değerli arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Bu da şu demek oluyor değerli arkadaşlarım. FIFA Mobile 2023 versiyonuna da bir turnuva modu gelecek. Zaten şu an ekranda da gördüğünüz gibi, fragmanda da gördüğünüz gibi turnuva modu gelecek değerli arkadaşlarım. Yani FIFA Mobile 2023 versiyonunda Dünya Kupası boyunca bir turnuva oynayacağız değerli arkadaşlarım. Tabii ki bunu şöyle söyleyeyim size. Bu etkinlik olarak değil, mod olarak gelecek. Turnuva modu olarak gelecek değerli arkadaşlarım. Mod olarak oynayacağız. Yani Dünya Kupası nasıl oynanıyorsa o şekilde oynayacağız değerli arkadaşlarım. Dünya Kupası'na katılan 32 takımdan herhangi bir takımı seçip bu modu oynayacağız. Değerli arkadaşlarım, öte yanda bu Twitter'da paylaşılan bilgiye göre 8 Kasım'da bu mod FIFA Mobile'a dahil edilecek. Bu şu an yayınlanan fragmana baktığımızda ise bu yeni gelecek FIFA Mobile 2023 versiyonunda bulunacak değerli arkadaşlarım. Böyle temasına falan baktığımızda yani 8 Kasım'a kadar kısacası FIFA Mobile 2023 versiyonu çıkacak değerli arkadaşlar. Burada benim gördüğüm, anladığım bu. Yani FIFA Mobile 2023 bir hafta içerisinde çıkacak. Yani bu haftada olabilir. Bu hafta Perşembe günü de çıkabilir. Yani yarın da çıkabilir. Önümüzdeki hafta Salı ya da Perşembe günü de FIFA Mobile 2023 versiyonu çıkacak. Çünkü bu mod 8 Kasım'da oyuna dahil edileceği söylenmiş, açıklanmış firma tarafından. Değerli arkadaşlarım, Dünya Kupası biliyorsunuz dünyanın en önemli futbol organizasyonlarından biridir. Futbol turnuvalarından biridir. Biliyorsunuz bu yıl sıcaklardan dolayı, yani Katar'ın sıcak olmasından dolayı Dünya Kupası Kasım ayına ertelendi değerli arkadaşlarım. Yani 21 Kasım'da turnuva başlıyor. Hep beraber bu dünyanın en güzel futbol organizasyonunu izleyeceğiz, göreceğiz ve bir yanda da bunu cep telefonlarımızda, yani mobil telefonlarımızda hep beraber yaşayacağız değerli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Yani kısacası videomuzu toparlarsak FIFA Mobile 2023 versiyonuna 2022 Dünya Kupası dahil edilecek 32 takımla beraber değerli arkadaşlarım. Onun dışında değerli arkadaşlarım FIFA Mobile ayın 8'ine kadar çıkmış olacak. Biliyorsunuz şu anda sadece betası oynanan bir mod, bir oyun ve 8'ine kadar da oyun piyasaya sürülecek. Benim tahminim değerli arkadaşlarım salı günü oyun güncellenecek, yani oyun çıkacak, bilginiz olsun. Umarım değerli arkadaşlarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.